Madame Tussauds'un önünde oturuyoruz. Amsterdam'dayız. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Meydandayız.
Ha.
Çok mutluyuz. Çok güzel bir şehir.
Amsterdam'dayız.
Evet. Bugün Amsterdam turumuz çok güzel geçti.
Evet, şöyle geçiyoruz. Burası Madame Tussauds. Şurada giriş kısmı var, gişe.
Arka kralın yerini al.
Sonra burası meydan. İkinci Dünya Savaşı anıtı var. Gece böyle ışıklandırmışlar. Burası meydan. Böyle şimdi kralın sarayını göstereceğim. Böyle. Burası da kralın sarayı.
Alper geliyor. Hasan Hoca ile Alper geliyor.
Burası böyle Amsterdam. Heh, kendimi de çekeyim. Aha, ambulans geçiyordur. Onu da çekeyim. Nereden geliyor ambulans? İtfaiye mi ambulans mı? Polis. Polizei. Woohoo! Ambulans. Amsterdam sokakları. Amsterdam sokaklar. <laughs> Böyle bisikletliler var. Sürekli bisikletliler geçiyor.
Büyük senindir.
Hadi bakalım şöyle.
Nasıldı?
He, iyiydi.
Şimdi şey geçiyor, motorlar geçiyor.
Ne vardı anlat.